Devam ediyorum. Ne dedim? Do you prefer eating pizza? Pizza yemeği tercih eder misin? I prefer hamburger to pizza. Hamburger yemeği pizzaya tercih ederim diyor. Bu şekilde de sorabilirim. Yani birçok soru şekli var. İniyorum aşağıya. Ne dedim? Prefer'den sonra fiil geldiği zaman fiilime ing takısı getiriyorum. Direkt tercih ettiğim neyi yapmayı, bir şeyi tercih ediyorsam o isim oluyor. Ama bir şey yapmayı tercih ediyorsam fiilime ing takısı getiriyorum. I prefer reading a book. I prefer listening to rock music. Bir şey yapmayı, başka bir şey yapmayı tercih ediyorsam yine fiillerime ne getiriyorum? Ing takısı getiriyorum. Araya ne getiriyorum?
To.
To getiriyorum. Aynen. Mesela I prefer reading a book. Bunun sorusu ne diyebilirim? What do you
Evet.
prefer? What do you prefer doing? Direkt soruyorum. Ne yapmayı tercih edersin? Bakın prefer'den sonra gelen fiilime ne getirdim? Ing takısı getirdim. What do you prefer doing? Ne yapmayı tercih edersin? I prefer reading a book. I prefer listening to rock music. I prefer going out. Dışarı çıkmayı tercih ederim. I prefer playing the basketball. Basketbol oynamayı tercih ederim diye sordum. Mesela bunun sorusu şuna şu şekilde soru sorabiliriz. Do you prefer listening to pop music? Dedim ki pop müzik dinlemeyi tercih eder misiniz? Yes ya da no'lu cevap verip mesela diğer cümlem ne? I prefer listening to rock music. Ne diyebilirim altına geçeyim. Mesela bunun cevabına no, I prefer listening to
Pop müzik.
No, I prefer listening to rock.
Pop müzik.
Hayır.
Değil mi? Ha, rock müzik.
Şimdi no, I don't prefer listening to pop music de diyebilirim. Çünkü sorum ne? Do you prefer listening to pop music? Pop müzik dinlemeyi tercih eder misin? Hayır, pop müzik dinlemeyi tercih etmem. No, I don't prefer listening to rock music. Ama direkt no diye cevap verip direkt tercih ettiğim şeyi de söyleyebilirim. No, I prefer listening to rock music. Hayır, ben rock müzik dinlemeyi tercih ederim.
Yani ha, tamam.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Evet.
Tamam. Devam ediyorum. İsterseniz örnek soru cevap yapalım. Mesela soru soralım. What does çocuklar I, you, we, they'de soru geniş zamanda soru cümlesi yaparken yardımcı fiil ben ne kullanıyordum? Do'yu kullanıyordum değil mi?
Evet.
Yukarıda da hep what do you prefer? Do you prefer kullandım. He, she, it'te neyi kullanıyordum ben?
S takısı getiriyorum.
S takısını.
Hayır. Olumlu cümlede tercih ettiğini söylerken he, she, it'te prefers oluyordu. S takısı geliyordu. Soru yaparken yardımcı fiil ne kullanıyordum ben?
Evet.
Do mu does mı?
Does.
Does.
Does kullanıyordum. Mesela what does Deniz prefer drink? Drinking. Deniz cevap ver.
Kendi adıma cevap verirken I olarak mı kullanacağım?
Evet, yani sen söyleyeceksin ne tercih ettiğini, ben senin ağzından she olarak, başka üçüncü kişi senden she olarak bahsedecek.
Ha, I prefer tea. Yani çay içmeyi tercih ediyorum.
O zaman ne diyeceğiz? İçmek fiilini unuttun. Bir daha kur cümleni.
Ha, I prefer drinking tea.
Evet, şimdi ben diyorum ki Deniz'in söylediğini aktarıyorum. She prefers Değil mi? Olumlu cümle kuruyorum.
Evet.
He, she, it'te ne geliyordu? S takım geliyordu. She prefers drinking tea.
Drinking tea.
Evet. Mesela what does, aynı şekilde bir erkek arkadaşımızı söyleyelim. She ile örnek verdik. What does Muhammed prefer doing in his free time? Dedim ki Ahmet boş zamanlarında, in his free time, boş zamanlarında ne yapmayı tercih eder? Söyleyebilirsiniz.
He prefers playing basketball.
He, çok güzel. He prefers playing basketball. Çok iyi. Mesela do Emine and Raziye prefer, geri alıyorum, riding a horse? Ne dedim burada? Emine ve Raziye
Ata binmeyi tercih ederim.
ata binmeyi tercih ederler mi? Yes. Yes. Evet.
Yes, they.
Biliyorsunuz yardımcı fiilimle kurulan soru cümlelerine biz nasıl cevap veriyorduk? Yes ya da no, değil mi? Yes. Emine and Raziye. Bunun yerine ne kullanabilirim ben?
They kullanabiliriz.
Evet. Çok güzel.
They prefer.
Yes. They prefer
They,
Riding horse.
riding
Right.
a horse. Olumsuz cevap verelim. No.
Ne diyeceğim yine?
No, they prefer diyeceğiz ama onun yerine başka bir şey yazacağız.
No, they. Olumsuzluk eki neydi? Do ile sormuşum.
Don't.
Don't.
Don't, evet. No, they don't prefer riding a horse.
Horse.
Mesela does, şöyle söyleyeyim. Does a dog prefer eating sugar? Pardon, sweet diyelim. Ne dedim? Köpek tatlı yemeği tercih eder mi?
Hayır.
No, they.
No. Peki ne?
They don't.
No, it mi diyeceğiz?
Evet, aynen.
O.
No, it doesn't.
Prefers.
İlk önce kısa bir cevap verelim.
Doesn't.
Mesela şunda da aynı şekilde. Yes, they do derdim, değil mi kısa cevapta?
Evet.
Yine olumsuz da kısa cevapta no, they don't. Ama biz neyi yazdık? Uzunlarını yazdık. No, it doesn't prefer eating sweet. Kemik yemeyi tercih etmez. It neyi tercih eder? Nasıl diyeceğiz? It
It does.
It do. Does. Evet. Does.
Does değil mi?
Hayır, olumlu cümlede biz yardımcı fiilimiz do, does kullanmıyorduk. Do ve does'ı soru cümlesinde kullanıyorduk. Bir de yes'li no'lu cümlelerde kısa cevaplarda kullanıyorduk.
Ha.
It prefer.
Olumsuz ne diyeceğim?
It prefer mı
Evet, aynen. Ama ne takısı getiriyordum? Unutmuyoruz.
S takısı.
He, she, it'te. Evet. It prefers eating bone. Bone ne?
Kemik.
Kemik.
Anladık mı?
Evet.
Evet.
Tamam. Şimdi geçtim diğerine.
Hocam biraz yukarıya alır mısınız? Ekran görüntüsünü alayım.
Şimdi şurayı aldınız mı?
Bir dakika hocam. Evet.
Burayı alın bir.
O da tercih ediyorum demek.
Evet, tercih etmek demek would rather'da. Would rather'dan sonra fiilim yalın halde geliyor.
Onu da sadece than kullanıyoruz.
Prefer'da
To yerine than.
evet. Evet, bunda da to yerine than kullanıyoruz. Shall we go out this evening? Bu akşam dışarı çıkalım mı? I would rather stay at home. Evde kalmayı tercih ederim. You can, çocuklar would rather'ın kısaltmasını görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet.
You can wait for the bus if you want. Eğer istersen otobüsü bekleyebilirsin. I would rather take a taxi. Taksiyle gitmeyi tercih ederim. I would rather not go to the cinema this evening. Devam ediyorum. Mesela bir şeyi bir şey yapmaya tercih ederken arasına than getiriyorduk. I would rather go to the cinema than stay at home. Evde kalmaktansa sinemaya gitmeyi tercih ederim. I would rather play football than play tennis. Futbol oynamayı tenise tercih ederim. I would rather watch TV than do the housework. Ev işlerini yapmaktansa televizyon izlemeyi tercih ederim. Bunda da çocuklar olumlu cümlesi zaten I would rather. Olumsuz yaparken şöyle söyleyeyim. I would rather olumsuz yaparken I would rather
No.
not. Bunun soru şekli genellikle çok nadir kullanılıyor. Genelde şu shall we gibi, you can, hani belli bir durum veriliyor, ona istinaden cevap verirken kullanıyoruz. Mesela biz prefer'ı olumsuz yaparken öznemize göre don't prefer ya da doesn't prefer diyorduk değil mi?
Evet.
Bunda direkt I would rather not Kullanıyoruz. Bir de would prefer var. Bu da tercih etmek anlamında çocuklar. Would prefer'de would prefer to kalıbı bu. Prefer'den sonra to geliyor. Sonra fiilim. Arasına rather than artı fiilim. Yalın halde. I would prefer to eat at home rather than go to the restaurant. I would prefer to have fruit juice rather than have coffee. I would prefer to have a picnic rather than go to the cinema. Anladık mı?
Evet.
Prefer'de isim isim gelir, araya to. Fiil gelirse ing takısı geliyor. Arasına yine to. Şeyi tercih, birbirine tercih ederken. Would rather'da fiilim yalın halde geliyor. Hiçbir ek almıyor. Araya ne geliyordu? Than, değil mi? Would rather than. Would prefer'de de would prefer to fiilim rather than yine fiilim. Anlaşıldı mı?
Yani her ikisi de geliyor. Yani hem to hem than de geliyor. Would prefer.
Yok, bu çok farklı. Would prefer to zaten birlikte bir kalıp. Anladınız mı?
Tamam.
Araya rather than. Yani üç şekilde tercih etmek. Aşağıda alıştırmalar var. Ya da şey yapın çocuklar, bunun şeyini alın. Ekran görüntüsünü.
Ödev mi olsun?
Evet. Sonra bir daha vereceğim. Aldınız mı?
Evet.
Evet.
Tamam. Şimdi bir parçam var. Reading. Bir dakika. Bunu da alın.
Bunda ne yapacağız?
Altında var, göstereceğim. Bu ilk diyalog, burada konuşma geçiyor. İçinde kabul etme, fikir belirtme cümleleri var. Okuma parçası. Aldık mı?
Evet.
Evet.
Sonra geri kalanını da alın. Tam oldu mu? Eksik çıkıyor mu?
7 tane mi soru var?
Evet.
Tamam.
Eksik çıkan cümle var mı?
Hayır.
Yok.
Tamam. Yok değil mi? Tam aldınız.
Evet.
Evet.
Tamam, bunu inceliyorsunuz. Diğer dersimizde bu konu, bunlar üzerinde konuşuruz. Tamam mı?
Tamam.
Tamam hocam.
Tekrar ederiz, pekiştiririz. Şimdi kapatayım. Tamamdır arkadaşlar. Dersi sonlandırıyorum ben.
Tamam hocam.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.